Kar geliyor. Abi çıkma yok, çıkma var satmıyoruz abi. Daima kalite, daima. İsa gelmiş. 20. İsa gelmiş.
Var mı?
Ne kadarmış? 80 mi? 80'miş. 50. Göbek 40. 50. Bu da 50. 30, burası 50.
Daha ne alayım sana?
Merhaba. Alacak mı?
Ballı, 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 ballı.
100 lira.
Ballı abi, ballı.
Ne alacağım başka? He? Yok, benim özel bir isteğim yok. Beğenmedin mi?
Şimdi ona 300 lira vermem.
He?
Ona şimdi 300 lira vermem.
300 lira mıymış? Ben işte her zaman söylüyorum, pazarın girişinden hiçbir zaman almayacaksın. Portakal 40 lira.
Alın 2,5 kilo alana 100 oldu abi.
Alalım mı? 2 kilo mu alalım? 2 kilo mu alalım? Samsun Bafra duydun mu?
Abla Samsun'dan Bafra.
Samsun Bafra. Ne vereyim? Ne vereyim? Yok, gerek yok. Dayı önüne bak dayı.
Vallahi alışmadım.
Başkan ne haber? Selamünaleyküm. Kaç lira? 15 lira maydanoz.
Ne kadar maydanoz patron?
15 lira. Oradan devam et. Roka TL al.
Şeyde yeşil var.
20 lira.
Abi ayva ekmek, ayva ekmek, ayva ekmek. İki tane al 150.
Hepsi 50.
Azman 50 oldu. Al azman 50 oldu.
Al 50, al 50.
Sabah köyden Sultan Bey'in neresi?
Bir şey alayım mı?